Clash Killer kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi köyüme güzel bir isim yazdım. Bayağı bir uğraştırdı. Zor oldu. Ama güzel olduğunu düşünüyorum. Tabi düşüncelerinizi yorumlara da atabilirsiniz. Hemen şöyle bu videonun amacına geçiyorum. Bana sıkça sorulan sorulardan bir tanesi yorumlarda, abi bu kadar kara iksiri, bu kadar altını, bu kadar iksiri nasıl kasıyorsun diye. Ölü köyleri nerede bulabiliriz? Hangi ordularla dalalım diye çok sık yorum geliyor, soru geliyor. Onlar için böyle bir video çekmeyi düşündüm. Daha önce de buna benzer videolar çekmiştim. Gördüğünüz gibi yaklaşık demeyeyim artık iki yüz bin kara iksirimiz var. Hiçbir şeye lazım değil. Şöyle iki yüz bine tamamladım. Bu kara iksiri silmeyi düşünüyorum. Gerçekten çok uğraştıracak ama yorumlarınızı bekliyorum. Değişik bir video olacağını düşünüyorum. Kara kışlayı hızlandırıp böyle iki yüz bin kara iksirli asker basıp bağış yapmaya gideceğim, böyle küreselde dolaşıp iki yüz bini sıfıra nasıl indiririz? Kaç saat sürecek? Böyle bir video çekmeyi düşünüyorum. Düşüncelerinizi alabilirim. Bir de şunu belirtmek istiyorum. Artık videoların altına katılıyorum yazmayın arkadaşlar. Bundan önceki videoya kadar çekiliş videosunu katılan arkadaşları e, çekilişe dahil edeceğim. Onlara atabilirsiniz yeni gelen takipçilerim. Çekilişe katılmak istiyorsanız o çekiliş videosundan sonra başlayıp bu videonun altına atmayacak şekilde, yani bundan önceki videoya kadar katılıyorum yazıp isminizi, soy isminizi, yani adınızı, soyadınızı, varsa Facebook, Instagram adresinizi yazmanızı rica ediyorum. Ee, bunu neden yaptım? Artık attığım videoların hiçbir önemi kalmıyormuş gibi e, normal yorum gelmiyor artık. Sadece katılıyorum yorumları geliyor. Bundan da sıkıldım açıkçası. Sadece bundan önceki videoya kadar katılıyorum yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Tabii bu videonun asıl önemi şu anda ölü köyler nerede adı altında çekiyorum. Şu anda iki bin altı yüz altmışa kadar çıktım. Ama tekrardan geri düşeceğim. Zaten videoyu izlerken anlayacaksınızdır. Kristal üç, Usta üç arasında muhteşem ölü köyler var arkadaşlar. Bunları size göstermek istedim. İstediğiniz orduyla dalabilirsiniz. Ben de e, kara iksir, iksir sıkıntısı olmadığı için farklı farklı ordular deniyorum. Herhangi bir sıkıntı oluşturmayacak şekilde E, aldığım ordularla değişik değişik saldırılar yaptım. Siz barbar, okçu, dev de yapabilirsiniz. Kraliçe yürütüp dev büyücü de yapabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz çünkü ölü köyü almak çok da zor değil arkadaşlar. Maksadım sizlere ölü köyler nerede, en güzel nerede kara iksir kasıp altın iksir nerede kolay kasabilirsiniz, onu göstermek istedim. Hatta bir tane saldırıda da kartal görevi için sadece kartalı vurup çıktım. Onu da buradan belirteyim. Dilerseniz çektiğim, e, saldırıların tekrarını izleyelim. İyi seyirler arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Yorumlarınızı, düşüncelerinizi, e, bu videonun altına yazabilirsiniz. İyi seyirler.
Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold, you might need a sweater too. I'ma put a ride on ya, kid from California, trying to make it in life. In school they never taught ya. Dreams of my own, I've been working from home. I can do it on my own, but sometimes it gets cold like, 'cause it's cold outside and I don't know why. I'm just living my life, I'm just living my life. Nothing's what it seems, got a pocket full of dreams in the world that'll freeze, so enjoy the warm breeze. I'm just living my life, I'm just living my life. There's nothing I want more, nothing else I wanna see. To grab a mic and hit a stage and kill it on the scene. Persevering for my team so they can acquire cream. Find out what the words pays off really mean. Breathing life to a dream my peers wouldn't believe, but I'm running out of breath or I forgot how to breathe. It's been colder than ever, nothing like I remember. Like spring is the winter and every day is like December. So bring out your coats, bring out your sweaters. There's no telling when this weather is gonna get better, 'cause I remember the moments when I was thought as a joke. Now they giving me handshakes saying it was a joke, but I ain't joking around, I'm trying to give you all hope. But you can do it if you want it, man, you drive your own road. Yeah, notebook full of raps by the end of every class. That's my formula for life, not the formula to math. Like, 'cause it's cold outside and I don't know why. I'm just living my life, I'm just living my life. Nothing's what it seems, got a pocket full of dreams in a world that'll freeze, so enjoy the warm breeze.
I'm just living my life. I'm just living my life. Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold, you might need a sweater too. I'ma put a ride on ya, kid from California, trying to make it in life. In school they never taught ya. Dreams of my own, I've been working from home. I can do it on my own, but sometimes it gets cold like, 'cause it's cold outside and I don't know why. I'm just living my life, I'm just living my life. Nothing's what it seems, got a pocket full of dreams in the world that'll freeze, so enjoy the warm breeze. I'm just living my life, I'm just living my life. There's nothing I want more, nothing else I wanna see. To grab a mic and hit a stage and kill it on the scene. Persevering for my team so they can acquire cream. Find out what the words pays off really mean. Breathing life to a dream my peers wouldn't believe, but I'm running out of breath or I forgot how to breathe. It's been colder than ever, nothing like I remember. Like spring is the winter and every day is like December. So bring out your coats, bring out your sweaters. There's no telling when this weather is gonna get better, 'cause I remember the moments when I was thought as a joke. Now they giving me handshakes saying it was a joke, but I ain't joking around, I'm trying to give you all hope. But you can do it if you want it, man. You Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold, you might need a sweater too. I'ma put a ride on ya, kid from California, trying to make it in life. In school they never taught ya. Dreams of my own, I've been working from home. I can do it on my own, but sometimes it gets cold like, 'cause it's cold outside and I don't know why. I'm just living my life, I'm just living my life. Nothing's what it seems, got a pocket full of dreams in the world that'll freeze, so enjoy the warm breeze. I'm just living my life, I'm just living my life. There's nothing I want more, nothing else I wanna see. To grab a mic and hit a stage and kill it on the scene. Persevering for my team so they can acquire cream. Find out what the words pays off really mean. Breathing life to a dream my peers wouldn't believe, but I'm running out of breath or I forgot how to breathe. It's been colder than ever, nothing like I remember. Like spring is the winter and every day is like December. So bring out your coats, bring out your sweaters. There's no telling when this weather is gonna get better, 'cause I remember the moments when I was thought as a joke. Now they giving me handshakes saying it was a joke, but I ain't joking around, I'm trying to give you all hope. But you can do it if you want it, man, you drive your own road. Yeah, notebook full of raps by the end of every class. That's my formula for life, not the formula to math. Like, 'cause it's cold outside and I don't know why. I'm just living my life, I'm just living my life. Nothing's what it seems.
İnşallah faydalı olmuştur arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı videonun altına yapabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanala abone olmadıysanız abone olup videoları beğenebilirsiniz. Videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirimlerinizi açın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.